Açısından ve özellikle tabii ki çalışanlar açısından son derece önemli bir karar, önemli bir gelişme. Hayırlı uğurlu olsun, en azından bir nebzeye kadar e, derde derman olunabiliyorsa şahane, bu süreçte e, çok önemli. Peki saat yirmi dörde kadar paket servis hizmeti verebilecek restoranlarımız, piyasaların durumuna ilerleyen dakikalarda bakacağım ama bir taraftan da tüm dünyanın kabusu artık biliyorsunuz. Artık değil, öyle. Koronavirüs kapatma ve kısıtlamaları da beraberinde getirdi. Özellikle esnafımız hayli zorlanmakta. Ve örnek olacak bir davranış var. Şimdi umarız herkes örnek olur. Gaziantep'in Şahinbey Belediyesi iş yerlerini kapatan esnaf için bir çalışma başlattı. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu esnaf odalarıyla yaptığı görüşmede E, iş yeri kapanan ve hiçbir geliri olmayan esnafa bin beş yüz lira destek verileceğini açıkladı. Başkan esnaftan belediyenin internet sitesinde bulunan formu doldurup başvuru yapmalarını istedi. Belediyenin kiracısı olan ve iş yerlerini kapatan esnaftan bu süreçte kira da alınmıyor. Belediye esnafa desteklerinin devam edeceğini açıkladı.